Gelen sorulardan bir tanesi. Ya hocam bir anlık şeyde bir şöyle bir fiske vuruverdim ya da şöyle işte bir şey oldum. Artık ne oldu? Yıkıldı mı bu? Bu aramızdaki güven ya da bu psikoloji çok etkilenmiş midir? Bu gibi durumlar için ne diyoruz?
Yani bu senin doğal bir halin değilse, bir an kendini kontrol edemedin, bir şey oldu ve çocuğuna bir şekilde şiddet uyguladın. Tamam, telafi edeceksin. Ama bu senin, ya ben de öfke kontrol bozukluğu var. Ben öfkelendiğimde öyle biri olmak istemiyorum ama gözüm dönüyor. Ve kendimi çocuğu hırpalarken buluyorum diyorsan, yani bu bir kere olmuş bir şey gibi değilse de gideceksin, tedavi olacaksın.
Heh, burası çok önemli işte.
Ya bunu bir hastalık gibi düşünelim ya. Hastalık gibi düşünelim. Yani bunu normalleştirmeyin zihninizde. Hani ne yapalım disiplin. Ne yapalım biz dayak yedik de bir şey mi oldu? Ne yapalım anne babayız tabii. Bunu normalleştirme, bak bu anormal bir şey. Bir insana şiddet göstermek anormal bir şeydir. Anormal. Yani çocuk ne yapmış olursa olsun, bak ne yapmış olursa olsun. Böyle bir hakkı kendinde bulma. Git tedavi mi oluyorsun, kendine nefes alanları mı açıyorsun, ne bileyim hani sana ne iyi gelecekse, ama bunu kendinde ara yani. Ben bu halden çıkmalıyım diye bunu kendinde ara.
Öfkeliyken sen sen değilsen bunun çaresini bul. Bu seninle alakalı bir şey.
Evet, evet, kesinlikle. Yani öfkeni niye yönetemiyorsun?
Bu mesaj önemli.
Neden yönetemiyorsun? Bunun altındaki sebeplere bak. Dolayısıyla fiziksel şiddette çok tahkir edici, çok insanı rencide edici, çok insanlık onurunu sarsıcı kötü bir muamele. Çok kötü bir muamele.
Hı hı.
O yüzden zaten patolojik ailelerde hani ilk akla gelen ilk iki şey ne vardır desen cinsel şiddet olabilir, fiziksel şiddet olabilir. Çok gözle görülür bir patolojidir. Asla da özrü yoktur. Tedaviye muhtaç hallerdir ve tedavi olmalıdır. Yani bunun mağduru olanlar da ne yazık ki tedavi oluyorlar. Yani öyle yıkıcı bir etki oluşturuyor. Bir üçüncü şiddet türü de bu patolojik ailelerin, patoloji dediğimiz hani kötü ebeveynler dedik ya, o toksik hallerinde psikolojik şiddet davranışları var. Tabii psikolojik şiddet dediğimiz hani çok geniş bir konu ama ben şu kısmından bahsederek bu kötü ebeveynlerin tutumları olarak aldım. Aşağılama, hakaret etme, rencide etme, sürekli öyle bir suçlama dili. Hani yer yer böyle masumlar apartmanına <laughs> atıfta bulunuyoruz ya. Mesela oradaki anneyi düşünün yani işte uğursuz, pis.
Hı hı.
Yani sürekli dili ne kadar enerjisi negatif ve ne kadar böyle rencide edici bir halde, etiketleyici bir halde konuşuyor.
Yani arada bir öfkelendim de bir şey dedim gibi bir şey değil yani. Genel tutumu patolojik yani. O annenin de hasta olduğunu değil mi baktığında çok rahat görüyorsun. Ama o anne kendinin hasta olduğunu farkında mı? Değil.
Değil. Aynen öyle.
Değil. O da çünkü kendi annesine alamadığı bir şeyleri öyle devam ettiriyor işte.
Dolayısıyla
Patoloji de orada oluşuyor zaten. Dolayısıyla bu üç temel toksik davranış, kötü ebeveynlik dediğimiz patolojik halin içerisinde sürekli olarak bir döngü olarak, kısır bir döngü olarak gördüğümüz ilk aklımıza gelecek üç temel tutum. Bunlardan birini yapıyorsanız gidin tedavi olun. Bu kadar net. Gidin tedavi olun.
aynen öyle.
Yani kendinize de bu konuda bence şeysiniz, borçlusunuz yani. Bir insan niye böyle bir insan olmak istesin ki? Düşünsene yani hani esfeli safilin değil mi? Baktığın zaman
Aynen öyle. Skala çok geniş.
skala çok geniş. Mesela esfeli safiline yakın bir yerde durmayı niye seçesin ki yani? Niye böyle insandan daha aşağı bir halde olmak isteyesin? Sen tedavi ol. Tamam, belli ki bir mekanizmalar bozulmuş ama bu tamir edilmez bir şey değil ki. Değil mi? Bu ilimler bunun için var. Git tedavi ol. Nasıl şimdi hasta olsan hemen hastaneye, doktoruna gidiyorsun, ilacını alıyorsun. Tedavi oldum diyorsun. Bu da böyle bir şey yani. Kendi çocukluğumuzda buna maruz kaldıysak ve bunun şu an etkilerini genellikle öfke kontrolsüzlüğü olarak fark ediliyor. Yani ilk o semptomal hal yönetemediği öfke. İç huzursuzluğum var benim diyor. Zaten o danışanla bak düşün şu an hani pandemi süreci gereği biz ne yapıyoruz? Online değil mi hizmet veriyoruz?
Hı hı.
Yani ben danışanımı bir ekranın arkasından görüyorum. Birebir aynı odada değilim. Aynı beden enerjisini aldığım bir halde değilim. Ona rağmen o ekranın arkasından gördüğüm, yani belki başka bir ülkeden düşün benimle iletişime geçmiş. Aranda kilometrelerce mesafe olan o ekran camı arkasından gördüğün insanda bile öyle bir o iç huzursuzluğunun enerjisini alıyorsun ki. Huzurlu değil ya.
Değil.
O kadar belli ki gerginliği, içindeki o öfke. Neden? Çocukluğu boyunca bir şeylere mağdur oldu işte.
Ve ne kadar büyük bir nimet. O iç huzuru gerçekten.
Tabii ki o olmadan hiçbir şey olmuyor.